Biz 11 Kasım Milli Ağaçlandırma Günü münasebetiyle Genel Başkanımızın talimatlarıyla Biz Kardeşiz Ağaçları temasıyla bir ağaç dikme kampanyası başlatıldı. O vesileyle buradayız. Ağaç dikmenin milli bir sorumluluk olduğunu, yeşil vatanın korunması ve fidan dikmenin önemini biliyoruz. Küresel ısınma, kuraklık, susuzluk ve benzeri iklim değişiklikleriyle en etkin mücadele etme yolunun ağaçlandırma olduğunu inanıyoruz. Diğer taraftan milletimizin kardeşliğine, birliğine, beraberliğine vesile olması nedeniyle Sayın Genel Başkanımızın sembolize ettiği göknar, sedir ve ladin ağaçlarını diktik. Hepimizin, herkesin eşit hak ve hürriyetlere sahip olduğu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde huzur ve sükun içerisinde yaşadığımız bir coğrafya umuduyla, gayretiyle siyasi hayatımıza devam ediyoruz. Ben bir kere daha bu vesileyle ayaklarınıza sağlık diyorum. Yemyeşil bir Denizli, yemyeşil bir Türkiye için elimizden gelen gayreti var gücümüzle sarf etmeye ve bu kampanya kapsamında fidan dikim ve dağıtım faaliyetlerini yürütmeye devam edeceğiz. Lidere sadakat şerefimizdir diyorum.
Başkanım bakar mıyız?
Evet.
Bunlar.
Jungle.